Deprem gibi doğal afetler kalp krizine neden olur mu? Direkt olarak e, herhangi bir doğal afet bir e, kalp problemine neden olmaz. Ancak var olan bir problemin ortaya çıkmasını ya da alevlenmesini kolaylaştırabilir. E, deprem neticesinde oluşan anksiyete yani kaygı problemleri, tekrar deprem olacak korkusu, kan basıncını artırarak ya da kalp hızını artırarak e, daha önce var olan bir kalp problemini ortaya çıkarabilir. Bir kalp krizine dolaylı yoldan sebep olabilir. Evet, doğru, sebep olabilir. Ne hisseder peki insanlar? Kalp krizi nedir? Nasıl anlaşılır? Kalp krizi şiddetli göğüs ağrısı, göğsün tam ortasında baskı, sıkılma, yanma şeklinde bir ağrıyla ortaya çıkar. Beraberinde soğuk terleme, mide bulantısı olabilir, alt çeneye ve kollara yayılabilir, sırta yayılabilir. Şiddetli ve anormal göğüs ağrısı yaşayan bireylerin mutlaka bir acil servise ya da en kısa zamanda bir kardiyolojik uzmanına başvurması gerekir. Yapılacak testler neticesinde bunun bir kalp krizi olup olmadığını anlamak çok kolaydır. Gerekirse girişimsel yöntemlerle koroner anjiyografi de dahil olmak üzere kalp krizi veya kalp damar problemi düşünen hastalara müdahale mümkündür.